Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi Haziran Pazar A B D Belmont Park yarışlarında altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. dokuz koşuluk bir program var. İkinci altılı ganyanı yorumlayacağım. İkinci altılı ganyan dördüncü koşu ile başlıyor. Saat yirmi bir otuz üçte opsiyonlu satış koşusuyla başlıyor. Ee, altılı ganyan yorumlarına başlamadan önce yurt dışı bahisçilerin bugünkü koşularla ilgili yorumlarını vereyim. yirmi Haziran e, Belmont Park e, yarışlarla ilgili seçimler Andy Serling ve Anthony Stable'ın seçimleri ekranda gördüğünüz gibi. dokuz koşuluk program Race bir birinci altılı ganyan ilk ayağı, Race dört ikinci altılı ganyan ilk ayağı ve Race dokuz ikinci altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Aynı şekilde diğer e, Anthony Stable için de geçerli olan seçimler burada gördüğünüz gibi. Bu web sitesini videonun sonunda yorumlar kısmına da ekliyorum. Oradan da istifade edebilirsiniz. İlk koşu yirmi bir otuz üçte başlıyor dedik ikinci altılı ganyanın. bin yedi yüz metre kum pistte üç yukarı İngilizlere mahsus bir şartlı koşu. Koşuda altı isim start alıyor. Ee, zor bir koşu arkadaşlar. Dolayısıyla burada e, çoğu atı yazdık hemen hemen. Koşu seksen bin dolarlık bir şartlı satış koşusu. Toplam ikramiyesi doksan dört bin dolar olan dört numaralı Highest Honors Jose Ortiz'le start alacak olan bir isim. E, iki bin on dokuzda kariyerinin ilk dört startını almış. E, listed ve grup bir koşularda oldukça üst düzey koşularda bin sekiz yüz metre e, kariyerinin üçüncü koşusu bin sekiz yüz metre kum pisttekini e, bir listed koşuyu bir buçuk boy farkla e, Jose Ortiz'le aynı jokeyle kazanmış. bir elli iki yirmi yedi derecesiyle iki bin yirmi bir yılında bu sene bir kez start almış. E, Belmont Park'ta bin yedi yüz metre kumda. Onda da bir beşinciliği var. Üst grup koşuda ondan önce de bir grup bir koşuda bir milyon iki yüz elli bin dolar toplam ikramiyeli bir grup bir koşuda da altıncılığı olan bir isim. iki numaralı Superfecto John Velazquez ile start alıyor. O da e, son startında bir grup üç koşuda üçüncülüğü var. Bu sene altı Ocak'taki e, bu seneki ilk startında bin altı yüz metre kum pistte bir otuz beş yirmi dokuz derecesiyle yaklaşık altı boy farkla yirmi beş bin dolarlık bir e, şartlı satış koşusunu kazanmış bir isim. altı numaralı Portos Irad Ortiz Junior ile start alıyor. on yedi Nisan'daki bir önceki startında bin sekiz yüz metre kum pistteki seksen bir bin dolarlık bir üst grup şartlı koşuyu beş boydan fazla bir farkla kazanıyor. bir elli bir altmış dört derecesiyle son startında da bir Black Type koşuda üçüncülüğü var. Bir numaralı Lost in Rome Luis Saez'le start alıyor. O da bir önceki startında bin yedi yüz metre kum pistte yirmi dokuz Nisan'da bu hipodromda bir kırk üç elli beşte kazandığı bir doksan iki binlik bir şartlı koşu var. üç buçuk boy farkla kazandığı. Son olarak da burada beş numaralı Winston's Chance'i öneriyorum. Jose Lezcano ile start alacak olan bir isim. O da nispeten e, üç grup koşularda start almış. E, bu sene ilk kez start alacak. Yazmadığımız bir tek üç numaralı Live Your Best Life kaldı. E, bu ayağı kapatmak isteyen arkadaşlar bu ismi de yazabilir ama son iki koşusu oldukça kötü. O yüzden bu isme yer vermedim. Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz metre çim pistte bir şartlı koşu. Koşuda bir numaralı Chasing Kara ve on iki numaralı Karas Dreamer ekürü olmak üzere toplam on iki isim start alıyor. Koşuya gittiğimizde koşunun, e, seksen bin dolarlık üç grup bir şartlı koşu olduğunu görüyoruz. İlk yer vermek istediğim isim üç numaralı Sneakhead Junior Alvarado'yla e, bu seneki iki start, ikisi de bin iki yüz metre çim pistte, biri Aqueduct'ta, biri Belmont Park'ta. Her ikisinde de ikincilikleri var. Aynı jokeyle üç numaralı Sneakhead'in Christophe Clement'in antrenör ettiği bir isim. iki numaralı Kinky Socks, Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. Ee, bir önceki startında otuz Nisan'da bu hipodromda bin dört yüz metre çim pistte boyun farkıyla bir ikinciliği var. seksen binlik bir, e, koşuda. sekiz numaralı Out First geliyor daha sonra. Jose Lezcano ile start alacak olan. O da, e, bu seneki beş startının tamamı, e, seksen binlik şartlı ve şartlı satış koşularında tamamında tabelada yer bulmuş bir isim. on bir numaralı Frostorzation Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim yazılabilir. İki isim daha söyleyeceğim burada. altı numaralı Little Dutch Girl Eric Cancel'da kariyerinde bir kez start almış geçen sene bin iki yüz metre çim pistteki bir üç grup sayılabilecek bir maiden koşuyu boyun farkıyla kazanan bir isim. Son olarak da hemen üstündeki Herald Angel Luis Saez ile start alacak olan bir isim. Alt, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağında son önereceğim isim. Geldik, e, altılı ganyanın üçüncü ayağına. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pisti bir şartlı satış koşusu. Bir numaralı Gio Dioro ve on iki numaralı Kumar Ekür olmak üzere on iki isim start alıyor. Arkadaşlar, e, Irad Ortiz Junior'la start alacak olan Dump, e, bu ayakta bu koşuyu kazanması lazım. Bu grupta an itibariyle de yüzde elli iki A G F oranına ulaşmış bir isim. Koşuya baktığımızda koşu on altı, on iki bin beş yüzlük bir, e, vasat seviyede bir satış koşusu. otuz altı bin dolar toplam ikramiyesi olan dört numaralı Dump Irad Ortiz Junior ile start alıyor. E, bugünkü koşuya nazaran üst grup koşulardan bu koşuya gelmiş. E, bu seneki ilk startında bin yedi yüz metre kum pistte bir ikinciliği var. Son iki startında da bin altı yüz metre kum pistte üçüncülükleri olan bir isim. E, bu grupta bu koşuyu normal şartlarda kazanması lazım.
Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına. Günün en karışık yarışlarından bir tanesi. üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz, dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre çim pistte bir şart koşu. on bir isim start alıyor koşuda. üç numaralı Honey Pants Irad Ortiz Junior ile start alıyor. yüzde otuz altı A G F oranına ulaşmış isim. İlk önereceğim isim ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağında. Koşuya baktığımızda koşu doksan iki binlik bir üst grup şartlı koşu. üç numaralı Honey Pants Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Son startında yetmiş beş binlik bir şartlı satış koşusunda ikinciliği var. bin altı yüz metre çim pistte. dokuz numaralı Too Sexy Joel Rosario ile start alıyor. O da on bir Mart'ta bir önceki startında bin metre çim pistteki koşuyu elli beş doksan iki derecesiyle kazanmış bir isim. Son startında da seksen iki binlik bir şartlı koşuda dördüncülüğü var. bin iki yüz metre çim pistte. on bir numaralı Time Limit Luis Saez ile start alıyor. Son startını üç boy farkla kazanmış seksen bin dolarlık bir şartlı koşu. bin iki yüz metre e, çimden kuma alınan bir yarış. bir on bir otuz iki derecesiyle kazanmış bu koşuyu. Daha sonra on numaralı Keota Manuel Franco ile start alıyor. E, bu sene ilk kez start alacak. Geçen seneki son dört startını ilk ikide tamamlamış. Bir birinciliği, üç tane de ikinciliği var. Kazandığı koşu elli binlik bir şartlı koşu. bin yüz metre çim pistte bir sıfır iki doksan beş ile bir boydan biraz fazla bir farkla kazandığı koşu. Son startında da yetmiş dört binlik bir şartlı koşuda yarım boy farklı ikinci oluyor bin yüz metre çim pistte. dört numaralı Miss Druckers var. John Velazquez ile start alacak olan bir isim. Bugün koşuya nazaran üst grup koşularda start almış. Kariyerin ilk startını geçen sene dört Aralık'ta bin iki yüz metre çim pistte seksen bin dolarlık bir maiden koşuyu bir boy farkla kazanmış bir isim. sekiz numaralı Violent Point Eric Cancel'da start alıyor. Ee, o da bir önceki startındaki kırk beş binlik bir şart satış koşusunu bin iki yüz metre çim pistte bir on yetmiş yedi derecesiyle kazanmış bir isim. sekiz numaralı Violent Point. yedi numaralı Bay Jewel Jose Lezcano ile start alıyor. Ee, bu seneki son üç startı on sekiz Nisan, on altı Mayıs ve yirmi dokuz Mayıs'taki startlarında bin iki yüz çim pistte olanları kazanmış. iki boy ve dört boy yaklaşık bir on bir sıfır dokuz, bir sıfır sekiz elli iki ile son startında da e, çimden kuma alınan bin iki yüz metre mesafedeki koşuda baş farkıyla ikinci olmuş bir isim. Son olarak da beş numaralı Lady Petrol e, bin iki yüz metre çim pistte Woodbine'da geçen seneki son startında üç grup bir maiden koşuyu kazanan bir isim. Ort-, Jose Ortiz'le sürpriz yapabilir diye kupona eklemenizi önerdiğim son isim Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı bir maiden koşu. Ee, bin iki yüz metre kum pistte üç yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. E, koşuda on iki isim start alıyor gördüğünüz gibi. dokuz numaralı Sinful Dancer Eric Cancel'la start alacak olan isim an itibariyle de yüzde kırk dokuz A G F oranına ulaşmış bir isim. Koşuya baktığımızda koşu, e, yetmiş beş bin dolarlık bir maiden koşu. üç grup bir maiden koşu. dokuz numaralı Sinful Dancer, e, kariyerinde üç kez start almış. üçte üç grup sayılabilecek koşular. E, yedi Mart'taki maiden koşuda ikinciliği var. Daha sonra bir black type koşuda ikinciliği var. Son startında da yetmiş beş bin dolarlık bir maiden koşuda beşinciliği olan bir isim. E, oldukça, e, iddialı gözüküyor bu koşuda. Büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. iki numaralı American Revolution Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Kariyerindeki tek startında dördüncülüğü var. üç numaralı Tivoli Twirl, Twirling kendi yavrusu. E, son startında bir tökezleme geçiriyor çıkışta. altmış bir binlik bir maiden koşuda, e, dokuzuncu olmuş ama bugün yazmanızda fayda var bu ismi. İki isim daha söyleyeceğim burada. on numaralı Nemos Fortune Javier Castellano ile start alıyor ve son olarak da kariyerinde ilk kez start alacak olan Linda Rice'ın antrene ettiği Irad Ortiz Junior ile start alacak olan beş numaralı Umbria yazılabilir. İkinci altılı ganyanın beşinci ayağında. Son ayak bir stakes koşu, grup üç koşu, bin altı yüz metre çim pistte dört yukarı İngilizlere mahsus Poker Stakes. Bu koşuda da tekimiz bir numaralı Racing Bull arkadaşlar. altı, e, altı yaşındaki bir isim. Irad Ortiz Junior ile start alıyor ve, e, Chad Brown'un antrene ettiği üç isim var burada. E, Veronesi ve Racing Bull Ecurie. Racing Bull, e, kariyerinde son on iki startında arkadaşlar tamamında grup bir koşularda start almış bir isim. Enteresan bir isim. E, son startında da, daha doğrusu bu seneki ilk startında da dokuz Nisan'da Keeneland'de bin altı yüz metre çim pistteki, e, grup bir koşuyu üç yüz bin dolar toplam ikramiyeli grup bir koşuyu bir otuz üç seksen altı derecesiyle iki boy farkla kazanan bir isim. Oldukça formda gözüküyor. Ve bugünkü koşuda da tek olarak önerebileceğim ikinci isim. E, ikinci altının üçüncü ayağında dört numarayı önermiştim. Burada da bir numarayı öneriyorum. Dolayısıyla iki tane tekli program gibi gözüküyor. Geldik yedili plasenin ilk ayağına. Yedili plasenin ilk ayağı üçüncü koşuyla başlıyor malumunuz. yirmi bir sıfır ikide iki yaşlı, e, İngilizlere mahsus bir maiden koşu bin iki yüz metre çim pistte. Koşuda dört isim hariç çoğu, e, diğer taylar ilk kez start alıyor.
Burada on numaralı Riot House'la ekürü olan bir numaralı Poppy Flower, Wesley Ward'ın antren ettiği isimler ve Ortiz kardeşlerle start alıyorlar. bir numaralı Poppy Flower kariyerinde iki kez start almış ve ikisinde de ikinciliği var. bin metre kum ve bin metre çim pistte bu sene yirmi üç Nisan ve yirmi dokuz Mayıs'taki startlarında ikincilikleri olan bir isim. Bu koşuda e, yedili plasedeki ilk favorim diye söyleyebilirim. Üçüncü olarak, ikinci olarak da üç numaralı Slipstream, Stream, Jose Lezcano ile start alacak olan isim. Bu iki isim yeterli gibi gözüküyor yedili plasenin ilk ayağında. Altılı ganyan şablonuna geçmeden önce bu siteyi de söyleyeyim. w w w nokta x b racing nokta com. Koşularla ilgili her türlü bilgiye bu web sitesinden ulaşabilirsiniz. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. E, resmi programın P D F'i dahil, e, atların geçmişteki koşularının videoları tamamının, e, koşular esnasında sonuçlara da ulaşabilirsiniz anlık olarak. E, altılı ganyan şablonu ve bu şu an izlediğiniz videoya da bu web sitesinden ulaşabilirsiniz. Herhangi bir üyelik, abonelik, e, e-mail adresi vesaire gerektirmiyor. E, faydalanabileceğinizi düşündüğüm bir site. E, ayrıca buradaki, e, abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız, abone değilseniz sevinirim. Bir de like butonuna basıp, e, videoyu beğeniyorsanız, eğer beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde, e, benim naçizane size yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin. İlk koşu biraz karışık bir koşu. Burada altı isim start alıyor. üç numara hariç hepsini yazdık. Sıralamada şu şekilde: dört numaralı Highest Honors, iki numaralı Superfecto, altı numaralı Portos, bir numaralı Lost in Rome ve beş numaralı Winston's Chance. İkinci altılı ganyanda şans verdiğim isimler. Diğer ayak üç numaralı Snicket ile başlıyor. iki numaralı Kinky Socks, sekiz numaralı Out First, on bir numaralı Fractorization, altı numaralı Little Dutch Girl ve beş numaralı Herald Angel. Üçüncü ayakta dört numaralı Dump, e, hata yapmazsa bu koşuyu kazanması lazım. E, tek önereceğim isim. Dördüncü ayakta biraz fazla isimle geçtik. üç numaralı Honey Pants ile başladık. E, dokuz numaralı Too Sexy, on bir numaralı Time Limit, on numaralı Keota, dört numaralı Miss Truckers, sekiz numaralı Violent Point, yedi numaralı By Jewel ve beş numaralı Lady Petrol önerdiğim isimler arasında. Bir sonraki ayakta da beş isimle geçtik. Maiden bir koşu. dokuz numaralı Sinful Dancer, iki numaralı American Revolution, üç numaralı Tivoli Thrill, on numaralı Nemos Fortune, Javier Castellano ve beş numaralı mister Ombria kariyerinin ilk startında Linda Rice'ın antrene ettiği bir isim. Son ayakta da bir Stakes koşu, grup üç koşu. Racing Bull e, tek olarak önereceğim isim.
E, bugünkü koşularda. Hepinize mutlu bir pazar günü diliyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E, en azından bir like atmanızda da fayda var diye hatırlatayım. E, hepinize bol şanslar.